Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle ikinci dereceden denklemlerden iki tane güzel soru tipi yapacağız. Tüm detaylardan bahsetmeye çalışacağım. İsterseniz başlayalım. Şimdi denkleminin çözüm kümesi tek elemanlı olduğuna göre aklınızdan şu geçiyor olabilir. Hocam bunları açalım, tek bir tarafa toplayalım. Ondan sonra deltasını sıfıra eşitleyelim. Oradan da cevabı buluruz diyorsunuz. Ama A var orada arkadaşlar. Biraz sıkıntı yaratabilir. Şunu da unutmayın. Denklemin tek kökü çıkıyorsa siz bu ifadeyi tam kare şeklinde yazabiliyorsunuz demektir. Ve karşı tarafta sıfır olursa gerçekten tek bir kök çıkar. Mesela x eksi dördün karesi olsa düzenledikten sonra bunun cevabı sıfır yapıyorsa siz dersiniz ki bu denklemin tek bir kökü vardır. O da dört. Yani karşıyı bazen sıfır yapmaya oynayabilirsiniz. Bu soruyu o yüzden aldım zaten. Yani şu karşıdaki a artı dört var ya, ben bunu sıfır yapsam bu durumda a'nın yerine ne yazmam gerekirdi? Eksi dört yazmam gerekirdi. Buradan da hareket edebilirim. Eksi dört yazdığınızda da bakın. Eksi dört x eksi on ikinin karesi gerçekten sıfır yapar ve bu sayede tek bir kök gelmesini sağlamış olursunuz. Yani dört x'in cevabı eksi on iki dersiniz. Buradan da x'in alabileceği tek bir cevap var. O da eksi üç. Soruyu böyle de yapabilirsiniz. Bunu da bir bakış açısı olsun diye aldım arkadaşlar. Geçelim biz ikinci güzel sorumuza. Şimdi Z bir karmaşık sayı, sanal sayı birimi, tamam. Bu eşitliği sağlayan Z karmaşık sayıları Z bir, Z iki olsun. Hangileri doğrudur demiş. Önce şuradan başlayalım arkadaşlar. Kök Z artı kök içinde eksi Z demiş ya, onu ben şöyle göreceğim. I kare çarpı Z gibi yazacağım. E bunu da düzenlersek kök z'yi ellemiyorum ama oradaki ifadeyi i kök z diye çıkartabilirim. Karşı tarafta da ne vardı? üç eksi i vardı. Şimdi ben bu köklerden kurtulmak istiyorum. Buradaki ifadenin karesini alıyorum. Karşıdakinin de karesini alıyoruz demek. Karesini aldığınızda z birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Bunu göremeyenler olabilir. O yüzden şurada göstereceğim arkadaşlar. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı dediğimizde aslında bunu göstermeye çalışıyoruz. Bu da iki i çarpı kök içinde z kare yapacaktır. Z'nin pozitif mi negatif mi olduğunu bilmiyorum. O yüzden kökten çıkartacağım ama mutlak değer içerisinde çıkartacağım. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Yani z artı iki i çarpı mutlak z diye bu buradan geldi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Son olarak ikincinin karesinden de i kare çarpı z geldi. O zaten karesini alınca kökten çıkıyor. Karşı tarafta dokuz eksi altı i artı i kare diye bir ifade geldi. Dikkat ederseniz şu i kare z demek eksi z demek. Baştaki z ile buradaki eksi z birbirlerini götürdüler. iki i çarpı mutlak z'nin cevabı eşittir. Sağ taraftaki i karenin yerine de eksi bir yazıyorum. sekiz eksi altı i yapıyor. Buradan mutlak z'nin cevabı sekiz bölü iki i eksi altı i bölü iki i. Özellikle böyle parçaladım. Çünkü şunu i ile genişleteceğim arkadaşlar. Genişlettiğinizde z eşittir sekiz i bölü aşağısı da iki i kare yaptığı için burası eksi dört i yapacaktır. Yandakileri de birbirine böldüğünüzde eksi üç yapacaktır. O zaman biz soruyu bitirdik. Z'nin iki tane cevabı var. Birincisi z bir diyorum. Aynısı olabilir. Mutlak değerin cevabı aynısı gelebilir. İkincisine de z iki diyorum. z iki de arkadaşlar zıt işaretlisi olacak. Yani dört i artı üç olacak.
Şimdi incelemelerimizi yapabiliriz. Her şeyi bulduk zaten. Z birin reel kısmı diyor. Z birin reel kısmı bakın eksi üç. Şu yukarısına yazayım hatta eksi üç diye. Daha sonra Z ikinin de sanal şeyi reel kısmı diyor. O onun da reel kısmı ne geldi? üç geldi. Burası da üç. Çarptığımızda eksi on altı gelir mi? Hayır, gelmez arkadaşlar. O yüzden birinci öncül yanlış söylüyor. İkinciye geldik. Z bir sayısı Z ikinin eksilisine eşittir. E gerçekten bunlar birbirine zıt işaretlisi olduğu için bu doğru söylüyor. Z birin sanal kısmı Z ikinin sanal kısmına eşittir. Z birin sanal kısmı eksi dört, Z ikinin sanal kısmı dört geldi. O yüzden bunlar birbirlerine eşit değildir arkadaşlar. Yani sadece ikinci öncül doğru geldi. Bu sebeple sorumuzun cevabı Bursa deyip bitirebiliriz. Güzel bir soru. Karmaşık sayılardan her yerde karşımıza gelmeyen iyi bir soru tarzı. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere.